AK Parti ekonomistleri hiçbir şeyden çekmedi dolardan çektikleri kadar. Dolarla kavga etmeye ilk olarak Erdoğan'ın ekonomi danışmanlarından Yiğit Bulut başladı. Başkanlık sistemi Türk ekonomisini uçuracak başlıklı yazının yayınlandığı 2015 yılında 2,66 lira olan dolar kuru için dolar 3 TL'yi geçerse yüzüme tükürün diyen Bulut, halka başkanlık için var gücünüzle çabalayın çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyeliği görevini de yürüten Yiğit Bulut, Star gazetesindeki köşesinde yazdığı meşhur yazı, doların her atağında sosyal medyada dolaşıma giriyor. Bulut'un bu yazıyı kesin saklayın dediği yazıda başkanlık sistemine geçildiğinde neyiniz varsa tam olarak en az 3'e katlanacak ifadelerini kullandı. Başkanlık sistemine geçilmeden önce dolar 4, Euro 5, çeyrek altın 312 seviyesindeyken bugün dolar 9, Euro 10.30'u ve çeyrek altınsa 835 lirayı aştı. Gayri safi yurt içi hasıla 2018 yılında 797 milyar dolardı. 2020'de 717 milyar dolara geriledi. 2021 yıl sonu tahmini 801 milyar dolar. 2018'de 9792 dolar olan kişi başına milli gelir 2020 sonunda 8599 dolara geriledi. A Haber ve TRT'de ekonomi programları yapan Yiğit Bulut uzun süreden beri kamuoyu önünde görülmüyor. Doların harcadığı bir diğer isim de Şehzade Orhan Osmanoğlu. Kendisi Osmanlı Padişahı Sultan II. Abdülhamit Han'ın 3. kuşak torunu ve hayattaki 24 Osmanlı şehzadesinden biri olan Harun Osmanoğlu'nun en büyük oğludur. Bir dönemler sosyal medyada oldukça popülerdi. Saltanat özlemi kuranların şehzadem diye seslendiği Osmanoğlu, 2 Kasım 2018'de sosyal medya hesabından takipçilerine dolarını acil bozma çağrısı yaptı. İddiasına göre dolar kısa süre içerisinde 1,5 TL'ye inecekti. Sonrası malum. Bu yanlış yönlendirmeden dolayı popülerliğini yitiren Osmanoğlu en son ev yapımı salça satıyordu. Yazar Meryem Gayberi de yandaşlık yapacağım derken doların gazabına uğrayanlardan. Dolar 3.30 TL'yi bulduğunda bize ne dolardan, Amerika düşünsün deyince kendi camiasından bile ciddi tepki aldı. Keşke Meryem Gayberi haklı çıksaydı. Dolardaki bir kuruşluk artışın Türkiye'ye maliyeti 4,5 milyar liraydı. Erdoğan'ın damadı eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın da ipini dolar çekti. Dolar tahminleri ve dolar kurunu hafife alan konuşmaları sosyal medyanın gündeminden hiç düşmeyen Berat Albayrak, Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarlık rezervini buharlaştırmakla da suçlanıyor. Berat Albayrak'ın dolar rezervini dolar ataklarında kuru dengelemek için erittiği iddia ediliyor. Berat Albayrak'ın bakanlığı döneminde canlı yayında Ahmet Hakan Coşkun'un dolarla ilgili bir sorusu üzerine alaycı bir dille dolarla mı maaş alıyorsunuz demesi büyük tepki toplamıştı.
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Erdoğan'ın durumu fark ederek Merkez Bankası'nın başına Naci Ağbal'ı getirmesiyle ipler koptu. Erdoğan'a baş kaldıran Berat Albayrak tüm engelleme çabalarına rağmen bir yolunu bulup kamuoyuna istifasını açıkladı. O günden sonra uzun bir süre sırra kadem basan damat Albayrak'ın bugünlerde dönüşüyle ilgili birçok söylenti var. Söylentiler bile doların hareketlenmesine neden oluyor. Dolar akşam saatlerinde 9 lirayı geçerek tarihi rekorunu yenilemiş oldu. Kurdaki yükseliş, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda sunum yapmasının ardından yaşandı. Kavcıoğlu, enflasyondaki yükseliş geçici faktörlerden kaynaklanıyor ifadesini kullanarak faiz indiriminde ısrar edileceğinin mesajını verdi. Bu sözlerin doları tetiklediği tahmin ediliyor. Kavcıoğlu, Yeni Şafak'taki yazılarında eski Merkez Bankası başkanlarını faiz yükseltmeleri konusunda eleştirmesinin ardından bu göreve getirilmiş, kendisi de yüksek kur yüzünden uzun süre faize dokunamamıştı. Erdoğan'ın Kavcıoğlu'yla uzun süredir görüşmediği, Kavcıoğlu'nun da istifa hazırlığında olduğu basında yer alan iddialar arasında. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım.